Aykut İnce çok teşekkür ediyorum. İstanbul Havalimanı'ndayız. Beşiktaş'ın bu sezona dair Gedson Fernandes'den sonraki ikinci transferi Romain Saiss e, artık yarım saat kırk beş dakika içerisinde İstanbul'da olacak. Siyah beyazlı formayı giyecek artık. Son olarak İngiltere'de Premier Lig'de Wolverhampton forması giymişti. Bu sezon ilk on birde oynayan faslı oyuncu yarım saat kırk beş dakika içerisinde artık İstanbul'da olacak. iki artı bir yıllık sözleşme imzalandı oyuncuyla. bir buçuk milyon euro yıllık ücret, beş yüz bin euro da içinde başarı bonuslarının olduğu bir kontrat. Hem buraya gelecek, kulüp çalışanlarıyla tanışacak, ardından konaklayacağı yerle ilgili hem de şehirle ilgili bilgiler alacak. Ardından bir kez daha bir tatil süreci yaşayacak. Ardından ayın yirmi yedisinde İstanbul'da yapılacak olan kampa katılacak. Artık Beşiktaş yeni transferine, yeni stoperine, yeni, yeni savunma liderine kavuşmuş olacak. Romain Saiss e, İstanbul'da olacak yarım saat kırk dakika sonra. Biz de zaten o görüntüleri ekranlara getireceğiz. Birazdan Beşiktaş Kulübü yetkilileri de burada oyuncuyu karşılamak adına burada olacaklar. E, Saiss konusunda bu. Sizin soracağınız bir soru varsa hem Beşiktaş'a dair hem de transfere dair cevaplamak isterim.
Beşiktaş'ın e, tabii medyada adı geçen isimler var. E, Weghorst konusunda başkan haber bekliyoruz dedi. Senin kişisel kanaatin ne Sercan? Weghorst gelir mi e, Beşiktaş'a veyahut işte Türkiye'ye? Bu bir. iki, stoper konusu. E, üç, Rıdvan gitti, onun yeri nasıl olacak? Dört, e, başka stoper gelir mi?
Başka stoper gelir mi?
Bir de Larin'in son durumu. Yani sorulacak çok soru var aslında. Buyur Sercan.
Larin, Larin'le artık vedalaşma gerçekleşti. Zaten bir süredir bunun altını çiziyorduk. Oyuncu ve kulüp arasında çok fazla bağ, çok fazla ekonomik pazarlık süreci kalmamıştı. Larin'in ben Olympiakos'la görüştüğünü duydum. E, aslında çok güzel hatırlattınız. Gün içerisinde ben e, yetkili kişilerle konuşma fırsatı buldum. Larin şu an Olympiakos'la masada. E, çok büyük bir olasılıkla da Olympiakos'a gidecek gibi duruyor Cyle Larin. Onun yanı sıra e, başka bir stoper var mı? Evet, Romain Saiss'in dışında Beşiktaş yerli bir stoper alacak. Valerian İsmail'in sisteminde üçlü. Sağ stoper Wellington, ortada Romain Saiss, sol tarafı ise bir yerli stoper ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Yerli stoperde de halen gündemde olan isimler var. Ee, ancak Abdülkerim Bardakçı ile ilgili aslında son söylediğimiz, yaptığımız haberin bir üstüne çıkamıyoruz. Çünkü Beşiktaş Kulübü son olarak otuz milyon T L'lik bir bonservis teklifinde bulunmuştu Abdülkerim Bardakçı'yı, ancak Konyaspor bu teklifi iki üç saat geçmeden reddetmişti. Beşiktaş bu teklifin üzerine çıkmadı. Bir de Zaten Volkan Demir o kısmı çok daha iyi haberleştirecektir. Fenerbahçe'nin ilgisi olduğu, teklif yapma hazırlığında olduğu. Ya bir, bir de düşündüğümüz zaman Beşiktaş'ın otuz milyon T L bonservis teklifine karşılık Fenerbahçe'nin biraz daha o paranın üstüne çıkma ihtimali çok daha kuvvetli. Tekrar e, Volkan Demir'in o kısmı daha iyi anlatacağını söyleyerek en azından bu noktayı bitireyim. Beşiktaş halen bekliyor. Abdülkerim Bardakçı'nın e, Beşiktaş'a gelmek istediğini her defasında söylüyoruz. Aslında bir seneden bu yana altını çizdiğimiz nokta bu olsa da halen Konyaspor yönetiminin elbette çok önemli bir futbolcu. Konyaspor'da çok iyi bir sezon geçirip artı e, milli takıma kadar seçilmiş bir oyuncu. Üst seviyede dört beş milyon euro seviyesinde bir bonservis talebi var. Beşiktaş tarafından bunun kabul görmesi hiç mümkün değil. Ancak belki bir orta yol bulunabilir mi? Beşiktaş kırk milyon T L civarında bir paraya çıkabilir mi düşüncesi de var ancak halen Beşiktaş son yaptığı teklifin üstüne çıkmadı. Rıdvan artık bir, bir iki gün içerisinde Hol, e, Almanya'ya giderek e, sağlık kontrollerinden geçecek. E, Kazımcan'la ilgili durumu e, dün on beş milyon T L'lik bonservis teklifinin artı yüzde yirmi sonrakiden, sonraki satıştan payın Altay Kulübü tarafından reddedildiğini, Beşiktaş'ın bir sonraki aksiyonunu alabilmesi için kendi içerisinde e, kurmayların bir görüşme yaptığı, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de, Ceyhun Bey'in de, hocanın da acaba ne yapabiliriz Kazımcan için bir teklif daha yapabilir miyiz noktasında yeni bir gelişme gün içerisinde öğrendiğim. Beşiktaş Kazımcan için bir süre bekleyecek. Altay Kulübü'nün direncinin kırılmasını, çünkü ben Altay Kulübü Başkanı değerli isimlerle hem başkanla hem yöneticilerle konuştuğumda iki milyon euroluk bir bonservis talebi olduklarını ifade ediyorlar. Beşiktaş kesinlikle iki milyon euro vermeyeceğini yine aynı şekilde ben yetkililere de, Beşiktaşlı yetkililere de sordum. Şu noktada bugün itibariyle Beşiktaş'ın Kazımcan için yeni bir teklif yapması mümkün değil. Altay Kulübü'nün direncinin kırılması bekleniyor. Bu Kazımcan durumunun biraz böyle bek, e, durmasının e, fırsattan e, biraz faydalanacak Beşiktaş ve başka oyunculara yönelecek Weghorst. Sanırım Volkan Demir az önce yayında yüzde beş olarak Türkiye'ye gelme ihtimalini değerlendirmiş. Ben biraz daha iyimserim.
Ser, Ser, Sercan, şimdi ne olur ne olmaz.
yüzde elli diyebilirim. yüzde elli
Sainz, Saiss kaçta geliyor? Kaçırmıyoruz değil mi? Biz seni yayına aldık ama kaçmaz değil mi Saiss?
yok, kaçırmıyoruz. Bakıyorum, kaçmaz.
Tamam.
Daha inmedi.
Serhan'ın sorusu var.
Seni kaç defa daha havalimanında göreceğiz?
Weghorst'u söyleyeyim.
Söyle.
Kaç transfer yapacak Beşiktaş? Ee, ve şunu da sormak istiyorum. Ee, kaleci durumu ne olacak? Ersin Destanoğlu'na transfer var, teklifi var mı? Beşiktaş kaleci arayışına gidecek mi? Yoksa e, kadroda çok fazla değişim görmeyecek miyiz?
Ersin Destanoğlu ile ilgili başkana dün sorduğumuzda Sayın Çebi'ye resmi bir teklifin gelmediğini Serhan abi ancak görüşmelerin olduğunu söylemişlerdi. Ben beş altı milyon euroluk Ersin'e bir teklif gelmesi durumunda Beşiktaş Kulübü'nün bu teklife olumlu cevap vereceğini, Ersin'in satışının ardından da herhangi bir kaleci transferi yapmayacağını biliyorum. Emre Bilgin, Mert Günok ve Utku'yla sezonu devam ettireceğini ki yeni Ersin olarak Emre Bilgin Beşiktaş Kulübü'nde fazlasıyla potansiyeli yüksek görülen bir oyuncu. Şöyle en azından Ersin giderse bir kaleci transferi yapılmayacak ancak halen bir resmi teklifte yok Serhan abi Ersin için. Kaç transfer? Yer, yabancı stoper geldi. Bir. Yerli stoper gelecek. İki. Sol beke Rıdvan'ın ayrılışı sonrasında yerli bir sol tarafa oyuncu alınacak. Üç. Dört. Pivot bir oyuncu Weghorst isminden bahsediyoruz. Dört etti. Beşinci ve e, yerli bir forvet oyuncusu Cenk Tosun. Altıncısı da sol tarafta oynayan, forvet özellikleri olabilen, tipik bir kanat özelliği olan bir oyuncu değil. Daha fazla ceza sahasına giren bir hücum oyuncusu. Bu da e, Jackson Muleka. Valerian İsmail'in istediği, transfer edilmesini arzuladığı, kadroda görülme, görmesini istediği oyuncu. Muleka Weghorst'la da ilgili yüzde elli ihtimal olarak değerlendiriyor yetkili isimler. E, şu an Hollanda'da Galler mücadelesi var milli takımda yedekler arasında. Ben oyuncu tarafıyla da görüştüm. Oyuncu tarafı ve Sayın zaten Ahmet Nur Çebi de ifade etti. Bugün milli maçtan sonra oyuncu ailesiyle, eşiyle, akrabalarıyla oturacak, menajeriyle oturacak ve artık bir kararı verecek. Yarın da Beşiktaş Kulübü Weghorst'la bir transfer görüşmesi daha gerçekleştirecek. Çok büyük bir ihtimal bu görüşme son bir görüşme olacak. Ya bu görüşmede olumlu bir sonuç çıkarsa oyuncu davet edilecek İstanbul'a. Olumsuz bir sonuç çıkarsa zaten bu defter kapatılacak ve Beşiktaş başka oyunculara yönelecek. iki nokta yedi milyon euro bu transferi Weghorst'u Serhan abi maddi ve manevi olarak değerlendirelim. Maddi anlamda hiçbir problem yok. iki nokta yedi milyon euro yıllık ücreti anlaşma sağladı. Manevi boyutunda yenge krizi var şu an. Hep bahsederiz haberlerde. Eşinin biraz çekinceleri var. Acaba Almanya'da mı duralım? Çünkü Frankfurt'un da teklifi var Weghorst'a. O yenge problemi halledilirse bu transfer gerçekleşecek gibi duruyor. Eğer Beşiktaş Weghorst'u transfer ederse Burnley'e herhangi bir kiralama ücreti de ödenmeyecek. Çünkü Burnley ve Weghorst arasında şöyle bir madde vardı. Küme düşürülmesi durumunda oyuncu o yıl içerisinde free bir şekilde kiralık olarak gidebilir. O yüzden herhangi bir kiralama bedeli de olmayacak Weghorst'a.
Sercan, seni havalimanında bulmuşken birkaç soru daha soralım. Hatta da on beş dakika sonra da uçak iniyormuş. Erken iniyormuş, bilgin olsun. Şimdi bana gelen bilgi o yönde. E, şunu soracağım. Muleka dedim. Muleka kiralık değil mi? Yani satın alma opsiyonu çünkü beş milyon euro istiyor kulübü. Ben öyle e, Kasımpaşa'ya öyle bilgi vermişlerdi. Beşiktaş olunca daha fazla isteyeceklerini düşünüyorum. Bir de Mert Özellikle Başakşehir'le şampiyon oldu. Milli takım Fransa'yı falan yenerken kalede Mert vardı. E, Mert Günok hızla iyileşiyor. E, ilerleyen günlerde kalede Mert Günok'u görme ihtimalimiz olabilir mi?
Elbette bir kez daha geçmiş olsun. Çok talihsiz bir sakatlıktı Serhan abi Mert Günok için. Beşiktaş'a gelmeden önce bir önceki sezonun Beşiktaş'tan önceki şampiyon takımın kalecisini almıştı ve çok düzgün bir karakterde olan bir oyuncu Mert Günok ve e, Ersin'in satılması durumunda zaten Emre Bilgin'e hem abilik yapacak hem de kaleyi devralacak e, isim Mert Günok. Ben hocanın da Mert Günok'u çok beğendiğini, yakından tanıdığını da ifade edebiliriz. Beşiktaş kulübü içerisinde de Mert Günok fazlasıyla sevilen ve beğenilen bir oyuncu. E, yavaş yavaş düzeldiğini, bu iyileşme sürecinin geçtiğini, artık antrenmanlara başladığını söyleyelim. Muleka, ben Muleka konusunda kiralık mı yoksa bonservisiyle mi olacağına dair e, şimdilik bir şey söylemek istemiyorum Serhan abi. Ancak sizin ifade ettiğiniz gibi evet dört beş milyon euro seviyesinde Muleka için Standard Liège'in bir isteği var. Ancak Beşiktaş oraları e, Weghorst transferi olumlu veya olumsuz sonuçlandıktan sonra Muleka'ya yoğunlaşacak. Şu an resmi bir girişim olmadığı için Muleka ile ilgili. O nedenle o transferin detaylarına dair bir şey söylemem için erken. Ama Beşiktaş ilerleyen dönemde Muleka için resmi teklif yapacak. Hocanın da isteği doğrultusunda gerçekleşmesi arzulanan bir transfer bu.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.